Dik koordinat düzleminde verilen ABC üçgeni için O noktası üçgenin köşelerine eşit uzaklıktadır. Hemen gösterelim arkadaşlar. Şu O noktası üçgenin köşelerine eşit uzaklıkta. Ne gördük bu durumda? 3 tane eşitlik, yani muhteşem üçlü. O halde ABC üçgeni bir dik üçgendir dedik. Ve B noktasının koordinatları eksi 4'e K olduğuna göre burası 4 birim. A noktası 0'a 5. O halde bu uzunluklar 5'er birim oluyor. Ve hemen bakın ne gördük? 4'e 5'ten demek ki şu uzunluk 3 birim. 3, 4, 5 üçgeni geldi. Bizden C köşesinin ordinatını istiyor. Onu da gösterdiğimizde arkadaşlar olay bitiyor zaten. Bakın hemen üzerinden geçmiş oldum. Kelebeğe dikkat. Ve arkadaşlar 5'e 5 ise bu durumda 1'e 1 orandan ne olacak? İstenilen C noktasının ordinatı 3 birime eşit olacak. Yani D şıkkı eksi 3 geliyor. İkinci soruda koordinatları verilen ABC üçgeninin açıortayı gösteriliyor ve D noktasının apsisini istiyor. Arkadaşlar A eksi 5 0 olduğuna göre bakın şu uzunluk 5 birime eşit ve C noktası da 5 0. O halde bu uzunluk da 5 birim oluyor ve B noktasının koordinatları eksi 3'e 4 diyor. O halde arkadaşlar ordinat 4 ve apsis de 3 birim olduğuna göre bakın ne oldu? B köşesinin orijine olan uzaklığı da 5 birime eşit olur. Güzel oldu değil mi? Yani 5, 5, 5 ve muhteşem üçlü. O halde ABC dik üçgen. Bakın bu durumda şu uzunluk 2 birim oldu ve 2'ye 4'ten küçük olanın kök 5 katı 2 kök 5 gelecek AB uzunluğu. Buradan da arkadaşlar hipotenüs 10. Bir dik kenar 2 kök 5 olduğuna göre bakın 10 2 kök 5'in kök 5 katına eşit değil mi? O halde BC uzunluğunda ne olmalı? Küçük olanın 2 katına eşit olmalı. 4 kök 5 gelmeli. Ya da onun karesi 100'den 2 kök 5'in karesi 20'yi çıkartın 80. Pisagor yapın yani. Ve BC uzunluğunu da bulun. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar artık olayımız açıortayı değerlendirmek. Kollar ve ayaklar oranı. Yani 2'ye 4. Bu durumda arkadaşlar bakın şöyle üzerinden geçiyorum. Buraya K demiş olsam şu DC uzunluğu da 2K'ya eşit olmalı. Burada o zaman ne oluyor bakın 3K 10 birime eşit oluyor ve K da buradan arkadaşlar 10 bölü 3 geliyor. Bizden D noktasının apsisini istemişti. Arkadaşlar A noktasının koordinatları eksi 5 0'dı. Bakın A'dan D'ye K kadarlık artış var. Yani 10 bölü 3. O halde arkadaşlar eksi 5 artı 10 bölü 3 dediğimizde buradan eksi 5 bölü 3 gelir. Doğru cevap da C şıkkı olur. O başlangıç noktası olmak üzere dik koordinat düzleminde verilen AOB üçgeninde AO AB'ye eşit olup AO kenarı y ekseni üzerindedir. B noktası 6, 2 olduğuna göre AOB üçgenin alanını istiyor. Şimdi arkadaşlar B noktası birinci bölgede ve AO kenarı da y ekseni üzerinde olduğuna göre işte üçgenimiz bu şekilde olacak. Burası B noktası ve A noktası, şu noktada O noktası.
Ve bu uzunluklar da birbirine eşit. Sonrasında da B noktasının koordinatlarını göstermekle devam edelim. 6'ya 2 ve arkadaşlar dikkat edin, bakın B noktasının apsisi aynı zamanda AO tabanına ait yükseklik oluyor. O halde bu uzunlukları tekrar burada da gösterelim ve bilmediğimiz bu uzunluğa da A diyelim. Bu durumda AB de eşit olduğuna göre AO'ya demek ki A artı 2 olacak. Neyi gördük bakın içini taramış olduğumuz üçgende? Dik kenarlardan biri 6. O halde arkadaşlar bu 6, 8, 10 üçgenidir değil mi? Yani A artı 2 uzunluğu da 10 birim olacak. Bizden alanı istemişti. Tabanımız 10. Bu tabana ait yükseklik 6 ve istenilen cevap da arkadaşlar 30 olur. Doğru cevap da D şıkkı bulunur. Dördüncü soruda arkadaşlar öncelikle verilen şu oranları değerlendirelim. Bakalım AK 2 BK 3 olduğuna göre yani burası K olmuş olsa burası 3A'ya eşit olacak. Sonra DC DK arasında da 3'e 4 oranı var. O halde buraya B demiş olsam burası da 3B olur değil mi? A ve B'nin koordinatları belli olduğuna göre artış azalışı yapalım hemen. Arkadaşlar bakın eksi 2 iken 8 olmuş. 10 artış var. Nerede? 5A'da. Şimdi 5A'da 10 artış varsa biz A'dan K'ya geliyoruz. Bu durumda 2A'da 4 artış olur. Yani arkadaşlar eksi 2 artı 4 dediğinizde K noktasının apsisi 2 birim olur. Gelelim ordinata. 7 iken eksi 13 oluyor. Azalmış. Ne kadar azalmış? 20 azalış var. Peki nerede? 5A'da. 5A'da 20 azalış var. Bakın 4 kat geliyor. O halde A'dan K'ya gelirken 2A'da 8 azalış olmalı. 7 eksi 8 dediğimizde de eksi 1 gelir. Burası tamam. Gelelim diğer taraftan. C noktası eksi 2 iken apsisi K'ya geldiğimizde 2 oluyor. Ne oluyor? Artıyor. Ne kadar artıyor? 4 artış var. Nerede peki arkadaşlar? B kadarlık uzunlukta. Bakın biz K'dan D'ye gelelim. Tabi bu arada C'den D'ye de gidebilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. K'dan D'ye gelirken 3B'de 12 artış olur. Ve 2 artı 12 dediğinizde D noktasının apsisi 14 gelir. Son olarak ordinata bakıyoruz. Eksi 5 iken eksi 1 artmış. Ne kadar artmış? 4 artmış. Aynen burada olduğu gibi bakın. B'de 4 artış varsa 3B'de 12 artış olur. O halde eksi 1 artı 12 dediğimizde D noktasının ordinatı 11'e eşit gelir. Bizden arkadaşlar A artı B'nin toplamını istemişti. Gördüğünüz gibi 25 oluyor. Doğru cevap E şıkkı geliyor.
Bu soruda da arkadaşlar eşit olan uzunluklar var. Bunun yanında DA 2BD eşitmiş. Yani buraya A demiş olsak burası 2A olacak. Bizden neyi istiyor? Şu DE arası uzaklığı istiyor. İki nokta arası uzaklık. O halde D ve E noktaların koordinatlarını bulalım. Şimdi arkadaşlar B'den A'ya gelelim. Tabi A'dan B'ye de gelebilirsiniz. Fark etmez. Eksi 6 iken eksi 3 olmuş. Artmış. Ne kadar artmış? 3 artış var. Nerede? 3A'da. 3A'da 3 artış varsa B'den D'ye geldiğimizde yani A'da da 1 artış olur. Böyle olunca da eksi 6 artı 1 dediğimizde D noktasının apsisi eksi 5 gelir. Gelelim ordinata. 1 iken 7 olmuş. Yine artış var arkadaşlar. Ne kadar? 6 artış var. Nerede? 3A'da. A'da ne kadar artış olacak? 2 artış olacak. Bu durumda 1'e 2 ilave ettiğimizde D noktasının ordinatı da 3'e eşit gelir. Tamam, yani eksi 5'e 3 oldu. Gelelim E noktasına. Orta nokta. O zaman arkadaşlar direkt ne yapalım? Apsisler toplamının yarısını alalım. 5 eksi 3 bölü 2'den 1'e eşit gelir apsisi. 7 artı 3 bölü 2'den de 5'e eşit gelir ordinatı. Son olarak DE uzunluğuna bakalım. İki nokta arası uzaklık. Arkadaşlar apsisler farkı 1 eksi eksi 5 6. 6'nın karesi 36. Artı dedik. Ordinatlar farkı da 5 eksi 3'ten 2. 2'nin karesi 4. Bu durumda arkadaşlar gördüğünüz gibi kök 40 yani 2 kök 10'a eşit geliyor DE uzunluğu. Doğru cevap da E şıkkı oluyor arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde çizilen bir ABC üçgeni ile ilgili iki tane bilgi veriliyor. Arkadaşlar ne diyor? Tüm yardımcı elemanları tek noktada kesişmektedir. O zaman bu üçgen ne olmalı? Eşkenar üçgen olmalı tabii ki, değil mi? Bu bir. İkincisi G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olmak üzere 2'ye 5 kök 3'müş koordinatları ve A noktası da eksi 7 2 kök 3 olduğuna göre ABC üçgenin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Yani bir kenarı bulacağız. Tamam, bulalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen ve şöyle bir yardımcı elemanı çizelim. Ağırlık merkezi G noktası olmak üzere burası da A noktası olsun. A noktasının koordinatları eksi 7'ye 2 kök 3. G noktasının koordinatları da 2'ye 5 kök 3 veriliyor. Arkadaşlar iki nokta arası uzaklığı bulalım hemen. 2 eksi eksi 7'den 9 olur ki 9'un karesi 81 artı dedik. 5 kök 3 2 kök 3 farkı 3 kök 3. 3 kök 3'ün karesi de 27. Bu toplam 108 yapıyor. Kökünü de aldığımızda 6 kök 3 olur arkadaşlar, değil mi? Yani bu uzunluk 6 kök 3. O zaman ağırlık merkezi köşe 6 kök 3 ise taban yarısından 3 kök 3 olmalı deriz. Bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre 30 60 90 üçgeninden olayı da bitiririz. Şimdi arkadaşlar 60'ın karşısı 9 kök 3. O halde 30'un karşısı 9 ve 90'ın karşısı 18 ya da kenar ortaydan zaten burası da 9 olur. Üçgenin bir kenarı 18 olduğuna göre çevresi de 3 çarpı 18'den 54 gelir. Doğru cevap da D şıkkı olur. 7. soruya baktığımızda arkadaşlar ABC üçgeninde DEF noktaları bulundukları kenarların orta noktaları. Buna göre B noktasının koordinatlarını istiyor bizden. Arkadaşlar bu sorunun benzerini çözmüştük biz konu anlatımda. Hatta demiştim ki bu köşe koordinatlarını x1, y1, x2, y2, x3, y3 şeklinde harflendirirsiniz. Sonrasında da işte orta nokta koordinatlarından gider denklemleri elde eder. Sonuca da ulaşırsınız. Biraz uzun olur. Şimdi benim gösterdiğim yönteme göre gerçekten uzun oluyor. Orada da göstermiştim. Bir kez daha gösteriyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Orta noktaları birleştiriyoruz. F ile D'yi de birleştirdiğimde orta tabanlar oluşuyor. Yine FD'de BC'nin orta tabanı oluyor. Yani bakışlarınız bu kez BAC üçgeninde FD'de olsun. Tamam mı arkadaşlar? BC'nin orta tabanı oluyor. Dolayısıyla FD'de BC'ye paraleldir. Ne oldu bu durumda? FDBE bir paralel kenar oldu. Neyi biliyoruz biz? Paralel kenarlarda köşe koordinatların apsisler toplamı ile ordinatlar toplamı birbirine eşittir. Yani arkadaşlar ED'ye baktığımızda eksi 3 ile artı 1'in toplamı eksi 2. O zaman FB'ye baktığımızda eksi 2 ile B'nin apsisini topladığımızda da eksi 2 olacak. Dolayısıyla buraya 0 gelir. Ordinatlar içinde 3'e eksi 1. Aradaki fark 2 oluyor. O halde arkadaşlar 6 ile B'nin ordinatını topladığımızda da 2 olabilmesi için buraya eksi 4 gelmesi gerekli değil mi? Olay da bitti. O zaman da arkadaşlar doğru cevap A şıkkı oluyor. 8. soruda da yine arkadaşlar bir önceki soruya benzer bir durum var. Burada da genel bir dörtgen veriliyor. Kenarların orta noktaları birleştiriliyor. Ne oluyordu birleştirilince? Paralel kenar oluşuyordu. Hatta şöyle hemen tekrar bir daha göstermek istiyorum. Bakın dörtgenin köşegenini çizdiğimde bakışlarınız ADC üçgeninde olsun. O zaman ne oluyor? NM uzunluğu AC uzunluğunun orta tabanı oluyor ve paralellik söz konusu. Aynı şey sağ taraftan bakınca da var.
ABC üçgenine bakın bu kez. Burada da LK orta noktalar birleştirildiğinde AC'nin orta tabanı olur ki aynı zamanda KL de paraleldir. Arkadaşlar göstermişken bir de LM ile KN'nin de birbirine paralel olduğunu gösterelim. Bakın bu kez diğer köşegeni çiziyorum. Bakışlarınız BCD üçgeninde olsun. Arkadaşlar M orta nokta, L orta nokta, iki orta nokta birleştirildi ve BD'nin orta tabanı oldu. Dolayısıyla LM uzunluğu BD köşegenine paralel. Aynı şeyi aşağı taraftan bakarak da görebilirsiniz. Yani DAB üçgenine baktığınızda NK BD'nin orta tabanı ve o da paralel olacak BD'ye. Böyle olunca da arkadaşlar KLMN bir paralel kenar oluyor. Olayımız neydi? Karşılıklı apsisler ve ordinatlar toplamı birbirine eşitti. MK'ya baktığımızda apsisler toplamı 1. O halde LN'ye baktığımızda 1 olabilmesi için apsisler toplamının eksi 5 gelmeli N'nin apsisi. Değil mi arkadaşlar? Ve ordinatlarına bakalım. 4'e eksi 2. Ne oldu? 2 oldu. O halde arkadaşlar L'nin ordinatı 2 ise N'nin ordinatı da 0'a eşit gelmeli. Eksi 5'e 0 olacak. Doğru cevap da B şıkkı gelecek. ABC üçgenin ağırlık merkezi G olduğuna göre AB uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar burada A noktasının koordinatlarını bulmak için ne yapacağız? Ağırlık merkezinden yararlanacağız. Neydi ağırlık merkezinin apsisi ve ordinatı? 3 köşe apsisler toplamının aritmetik ortalaması ve 3 köşe ordinatlar toplamının aritmetik ortalamasıydı. Apsisi ve ordinatı. O halde arkadaşlar şöyle yapalım. Bunun koordinatlarını A'ya B diyelim. Ağırlık merkezinin apsisi eksi 4, A artı 6 eksi 12 bölü 3 dediğimizde eksi 12'ler birbirini götürür. A da buradan eksi 6'ya eşit gelir. Gelelim ordinata. 9'a eşit olacak. B artı 6 artı 12 bölü 3 dediğimizde buradan da arkadaşlar B 9'a eşit geliyor. Yani A noktasının koordinatları eksi 6'ya 9 oluyor. Şimdi AB uzunluğunu bulacaktık. O zaman arkadaşlar apsisler farkı diyelim. Eksi 12 artı 6 eksi 6'nın karesi 36 ve ordinatlar farkı 3, 3'ün karesi 9. Buradan arkadaşlar 45 oluyor görüyorsunuz. Kök 45 de 3 kök 5'e eşit olur. Doğru cevap da C şıkkı gelir. Koordinat düzleminde verilen düzgün altıgenin AB kenarı x ekseni üzerinde, F köşesi y ekseni üzerinde, OD ile AF'nin kesişimi K noktası ve bu boyalı üçgenin alanı da 200 kök 3 birim kare. Buna göre K noktasının koordinatları hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu soru sağlam sorulardan bir tanesi ve aynı zamanda bakış açınızı genişletecek bir soru.
Yine her zamanki gibi soruyu çözerken verilen bilgileri değerlendireceğiz ve kullanılan geometrik şeklinde özellikleri bizim için çok değerli. Burada verilen altıgende en önemli özelliklerden bir tanesi karşılıklı kenarların birbirine paralel olması. Zaten arkadaşlar altıgen alan sorularında en çok kullanılan durumlardan bir tanesi evet paralellik ve paralelliğin sonucunda da tabii ki benzerlik. Öncelikle şu paralelliği bir göstermekle başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın OD ile AF'nin kesişim noktasının belirtilmesi bu da çok değerli. Bu da bir çıkış noktası. Paralelliği değerlendirerek benzerliğe geçişte tabii ki yapmamız gereken şey ek çizim. O zaman arkadaşlar F noktası da y ekseni üzerinde olduğuna göre bakın şöyle bir ek çizim yaparak aynı zamanda da ED'yi uzatacağız ve paralelliği bu şekilde değerlendirerek benzerliği ortaya çıkartacağız. Şu noktaya T noktası diyelim. Burası da arkadaşlar F noktası olsun. Bakın arkadaşlar iki tane kelebek oluştu. Kalemi takip ediyorsunuz. Burada düğüm noktası F noktası olan bir kelebek var. Bir de arkadaşlar ne demiştik? Paralellik ve açıların eşitliği demiştik. Neyi biliyoruz? Altıgenin iç açısının 120 derece olduğunu, o halde şu açı 60 derecedir. Ve iç terslikten dolayı bu açı da 60 derece olur. Yine arkadaşlar bakın şu açı da 60 derece oluyor. Yani TFE üçgeni bir eşkenar üçgen. FP uzunluğu da bu eşkenar üçgenin yüksekliği, açıortayı ve kenar ortayı oluyor. Şu açılar 30'ar derece. Yine buradan da görebilirsiniz aslında 60, 90 ve 30. Bilmediğimiz uzunlukları bir harflendirelim. Yani ben buraya A demiş olsam burası da A olacak. Eşkenar üçgenin bir kenarı 2A olmakla birlikte aynı zamanda altıgenin bir kenarı da 2A'ya eşit oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu uzunlukta altıgenin bir kenarı yani 2A, o halde 30'un karşısındaki bu uzunluğun A'ya eşit olması gerekli. Şimdi gelelim şu ODAF kesişim noktası olan K noktasına. Bakın arkadaşlar K'yı şöyle işaretlediğimde ve üzerinden geçiyorum. Dikkat diyorum. Neyi gördük arkadaşlar? İkinci kelebek. Ve bu kelebeğin bir kenarı 4A, diğer kenarı A. Yani benzerlik oranı 1'e 4 oluyor. Şimdi gelelim bizden istemiş olduğu şu K noktasının apsis ve ordinatına. Arkadaşlar ordinatı çizdiğimde aynı zamanda bunu diğer tarafa doğru şöyle uzattığımızda yani TD'ye bir dik indirdiğimizde bu ne oluyor bakın? KED üçgeninin yüksekliği oluyor. K'nın ordinatına H dersek üçgenin yüksekliği de 4H'a eşit oluyor. Aynı zamanda bakın arkadaşlar altıgenin kısa köşegenine eşittir şu uzunluğun tamamı. Yani 5H kadar oluyor. Şimdi bakın bu kenarlar 2A'ya 2A'ydı. Dolayısıyla kısa köşegen 30-30-120 üçgeninden dolayı 2A kök 3'e eşit olur mu? Olur.
Aynı zamanda arkadaşlar bu uzunluk nedir? 5H'e eşittir. Buradan da H kadarlık uzunluk 2A kök 3 bölü 5'e eşit gelir. Şimdi arkadaşlar en son ne kaldı? Alan kaldı. 200 kök 3 dedik ve temel alan bağıntısından taban çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğiz. Yani 2A çarpı 4H. Arkadaşlar H için biz 2A kök 3 bölü 5 bulmuştuk. Biz bunu 4 ile çarparsak 4H da 8A kök 3 bölü 5'e eşit olur mu? Olur. Yerine koyalım şimdi. 8A kök 3 bölü 5 taban çarpı yükseklik bölü 2. Gidenleri bir gönderelim. Buradan da şu ikiler gittiği zaman hatta 8 ile de 200'ü sadeleştirelim. 4'e böldük 2, bunu da 4'e böldük 50. Ne oldu arkadaşlar? Bakın A kare 250 bölü 2'ye eşit oldu. Bu da nedir? 125'tir. Yani kökünü de aldığımızda 5 kök 5'e eşit gelir. Son olarak arkadaşlar artık K noktasının koordinatlarını bulabiliriz. Ben hatta şöyle yan tarafa alacağım. Bakın burası K noktası, sonra O ve A noktası. Bu uzunluğa H demiştik. Bu açımız da 60 dereceydi. Arkadaşlar biz bu yüksekliği 2A kök 3 bölü 5 bulmuştuk. Şimdi yerine koyalım. 2 çarpı 5 kök 5 çarpı dedik kök 3 bölü 5. Gidenler gittiği zaman da demek ki 2 kök 5 çarpı kök 3 yani 2 kök 15'e eşit geliyor. Bu da bizim ordinatımız oluyor. Zaten şıklara baktığımızda arkadaşlar 2 kök 15'li bir tane şık var. Yani doğru cevap direkt A şıkkıdır diyebiliriz. Ama biz devam ediyoruz. Apsisini de bulalım. Arkadaşlar şu 2 kök 15'i ben 2 kök 5 çarpı kök 3 şeklinde yazacağım. Çünkü 60'ın karşısına denk geliyor ki bu durumda 30'un karşısı ne olacak? Kök 3'e böldüğümüzde 2 kök 5 gelecek. Ve bu uzunluğun tamamı da neydi? A'ya eşitti. O da 5 kök 5. Böyle olunca da K noktasının apsisi görüyorsunuz arkadaşlar 3 kök 5 oluyor ve koordinatları 3 kök 5'e 2 kök 15 geliyor.